Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün size şey bahsedelim biraz. Bahar'mı güzel, keçimiz mi güzel? Arkadaşlar bu sene e, çoğu yerde baharın güzel olması keçilerin verimini yükseltmiştir. E, bu da e, bazı arkadaşlar işte demek bu ırk iyi ya da şu ırk iyi, ilk besledikleri hayvanlar için konuşmaya başladılar. Hatta geçen gün şöyle bir durum muhabbet oldu. Benim akrabam, amcam oğlu İşte dedi ki ben iki tane keçimden beş kilo süt alıyorum. Keçilerin cinsi kilis. Boyları postları güzel bir hayvanlar, Haleplik'te var. Ee, ben de şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben ona şunu söyledim. Dedim ki benim bir tane keçimden beş kiloyu alabiliyorum zaten. Bu baharın bereketidir arkadaşlar. Yani bunu hayvanların, yani adam bir önceki sene Halep beslemiş, e, otunu doymamış, verim düşük olduğu bir havada hayvanın verimi düşük aldığı için ve bu hayvanı satıyor. Bu sefer kilis alıyor. Baharın güzelliğiyle beraber bu e, verim yükseliyor. Verim yükseldiğinde ırka bağlamaya çalışıyorlar. Bu yanlış olduğunu söylemeye çalışayım ilk etapta. Arkadaşlar bahar bu sene çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi otların içinde hayvan neredeyse karnına kadar otla olduğu için ve hayvan artık bakın dikkat ederseniz seçe seçiyor yani. Bir de hayvan dört beş kere doyum yapıyor mesela, doyuyor, boşaltıyor, bir daha doyuyor, boşaltıyor. Mesela örnek atalım, bir buçuk saatte karnını şişiriyor. Ee, biraz dinleniyor da dinlenmeden e, bunu tahliye edip bir daha doymaya çalışıyor. Bir de verime yansıyor. Ondan dolayı bunu anlatmak gereği duydum. Ama muhabbetten dolayı böyle şey olsun, bir de e, video olmuş olsun diye söyleyelim. Takipçilerimiz bize bir şey etsin. Yani baharın güzelliği arkadaşlar, baharın güzelliği. Yani geçen gün iki tane hayvan vardı elimde. Onlar videomda var mı yok mu diye bilmiyorum. Orijinal kilis diye. Arkadaşlar koltuk memelerde hayvanlar memeleri neredeyse hiç gözükmüyordu. Ee, hayvanlar öne katalım üç kiloya yakın süt veriyorlardı. Yani o hayvanlar normalde beş yüz gram vermesi gerekiyorken e, hayvan işte üç katına çıkıyor. Çünkü yediği verim onu gerektiriyor arkadaşlar, onu söylemeye çalışayım. Yani uzun lafın kısası, bu sene bahar güzel, keçi, keçiler her zamanki gibi baharın güzelliği hayvanların verimini yükseltmiş oldu. Onu söylemeye çalışayım. Evet arkadaşlar, son olarak da şunlara değinmek istiyorum. Ee, bazı arkadaşlar keçi fiyatlarını yüksek olduğunu, niye yükseldiğini falan soruyorlar. Arkadaşlar ucuz bir şey kalmadı zaten. Şu anda e, üç bin liraya, geçen sene üç bin lira aldığım hayvan şu anda on beş bin lira para ediyor. Ya da on bin lira para ediyor. yedi bin, sekiz bin şeklinde hayvanlar değişiyor. Şu anda e, koyun fiyatları da yükseldi. İnek fiyatları zaten çoktan başına aldı gitti. E, onlara da değinmek istiyorum. Tabii bunu şunu algılamayın, illa bu hayvanları pahalı alın anlamında söylememeye çalışıyorum. Ama şu vardır, e, yani şu an paranın kıymeti olmadığı için Ondan dolayı söylemeye çalışıyorum. Mesela şu örnek atalım. Şu tekemiz mesela çebişimiz geçen sene e, en fazla en fazla dört bin lira, dört buçuk bin lira yaptığı zaman rekor bir fiyat. Şu anda kırk beş bin liraya teke satıldığını duydum, görmedim. Ama on beşe, ona rahatlıkla satılıyor böyle kaliteli, temiz hayvanlar e, satıldığını gördüm, duydum. Ama mesela kırk beş bin lira duydum yani, görmedim. Yani yakınlarında satılmadığı için. Hani hikaye de olabilir, gerçeği de yansıtabilir, bir şey diyemem. Ee, şimdi ben şöyle anlatmaya çalışayım. Yani bazıları şunu söylemeye çalışıyorlar işte. Ee, hayvanları fiyatını yükseltiyorlar, şunu böyle yapıyorlar. Emin olun, elimden gelse şu onlara tanesini bir buçuk iki bin liraya vermek isterim. Herkesi de Halepçi yapmak isterim. Böyle de olmasını isterim. Ama benim de elimde bir şey yok. Ben de aynı sizin gibi satın alıyorum. Ee, satıyorum o şekilde. Yani onun için mesela bunu yani benim elimde ya da birkaç kişinin elinde olan bir şey değil. Ee, şu anda mesela şöyle bir durum var. Hayvanı aldığın zaman mesela e, ucuz alayım diye uğraşırken adam en kötü ihtimal diyor ki abi ben cinsini minsini geçtim ete vereyim. Para kalıyor yani. Şöyle yok, şurada bir tane keçim var. Hani dosta gitmeyen bir hayvanım. Bir özrü var mesela şu büyük keçimiz arkadaş, şu kırmızı olan. Hatta şu kafası olan. Mesela şu keçi şu an ben ete satacağım mesela. Yani fazla da bir eti de yok, bunu söyleyeyim. Ama yani et iyidir yani, böyle kesilir mi kesilir diyeceğimiz bir hayvan. E şu anda bu hayvana mesela ete satsam öylesi üç buçuk dört bin lira para. Eskiden, geçen sene biz bunun cinsine vermiyorduk. Anlatabildim mi? Yani şu oğlak geçen gün üç tane satıldı. Ee, bin yüz lira, bin iki yüz, bin üç yüz liraya değişin, değişiyor fiyatları. Ya abi biz bunu geçen sene üç yüz liraya, dört yüz liraya alıyorduk mesela. Yani fiyatların, e, kuzu fiyatlarını söyleyeyim. Yani bizim branşımız olmasa da biz Halep keçisinden bahsettiğimiz için. E, kuzuyu geçen sene beş yüz lira, üç yüz lira, dört yüz lira, altı yüz, yedi yüz lira en fazla mesela gördüğümüz böyle bu seneki kuzular diyeceğimiz. Şu anda dört bin lira, dört buçuk lira, e, üç buçuk lira. En minimumu şu anda bin altı yüz, bin üç yüz, bin yedi yüz. Anlatabildim mi? Yani fiyat hani beş yüz, geçen sene üç yüz elli dediğimiz hayvan bu sene bin beş yüz, bin altı yüz lira. E, bu da paranın e, fiyat e, paranın düşük olmasından kaynaklı bir şeydir yani şu anda. E, şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Geçen gün bir tane e, Ürdün'de bir keçi satıldı. Orayı da e, takip ediyorum ara sıra arkadaşlar. Ve ben onların konuşmalarını anladığım için rahatlıkla takip ediyorum. E, kaç bin liraya gitti? üç yüz elli bin E, pardon, e, üç yüz elli dinar. üç yüz elli bin dinar, üç yüz elli dinar mıydı? üç yüz elli, he, üç yüz elli dinardı. Bizim paramıza çarptım. Yanlış değilsem üç yüz elli milyar ne para tutuyor. Onlara göre bir şey değil. Normal, iyi bir fiyat. Mesela şöyle hayal edin. Örnek atalım bir motosiklet parası. O normal orta ayar bir motosiklet. Yani çok pahalı bir motosikletler de var, onu kastediyorum. Normal yani şöyle bir iyi bir keçi iyi parayı aldığını sayar. Bizde bir servet. üç yüz elli bin lira şu anda çoğu kişinin elinde yok. Yani şu anda e, evi kiradaysa şayet adamın belki vardır, yani çoğunda da yoktur. Çünkü yani üç yüz elli bin lira şu anda kimse de yok. Tutup da adam bir keçiye para vermez. Ha, onlar da normal. Adamla görüştüm mesela. Ben oradan hayvan getirtmeyi düşündüm. Daha önce de belki videolarımda bahsettim diye hatırlıyorum. Ee, mesela oradakiler ne kadar? Bin, bin dolar. Mesela şu oğlağı bin dolar bize veriyor. Diyor ki mesela masraf, masrafı bize ait. Biz sizi sınıra kadar getiririz bin dolar. Geçişleri siz oradan resmi evraklarınızı düzenlersiniz. E burada da görüştüm. Orada da e, Avrupa'dan hayvan gelmesi kolaymış arkadaşlar. Yalnız Arap ülkelerinden Avrupa standartları olmadığı için karantina süreleri var. Aşı sistemleri ve yeniden yapılıp ondan sonra geçmesi lazım. Onların ayrı bir şirketleri var. Onlarla anlaşmak lazım. Bir de biraz ya uğraştırıcı bir olay. Onu da anlat, anlatayım bu, bu videoda. Şimdi orada e, bin dolar diyor. E, bin dolar mesela şimdi Türkiye dünya şartlarına göre bin dolar normal e, sev, refah seviyesi yüksek ülkeler için e, Türkiye'nin şartlarına bin lira anlamına gelir. Ama bizde on sekiz bin liraya geliyor. Anlatabildim mi? Yani şu anda bu hayvanı biz on sekiz bin lira getirsek oradan biz onu e, bir de masrafı yirmi bin liraya falan tekabül eder bize tahminen. yirmi bin liraya bir oğlak ya da bir çebiş satmak, e, yirmi bin lira tabii de karını yani getir, yani satmaz, yani kazanmasak niye getirelim diye, diye düşünürsek e, buna yirmi iki bin tanesini diyelim, yirmi, e, altmış tane getirme zorunluluğu var zaten. Ya arkadaşlar yani bu iş olmayacak gibi duruyor. Anlatabildim mi? Ama e, Türk lirası yükselse ya da bizim alım gücümüz yükseldi mi bu bin dolar bir şey değil yani. Şu anda telefonlar alınıyor ama biz telefon almayacağız. Sürü yapacağımız için mesela adamı desen ki yirmi bin dolara mesela yirmi artı bir yirmi bin dolar diyelim yaptık. yirmi bin dolar bugünün şartları ne kadar? üç yüz elli bin lira bir para. Yanlış hesaplamadıysam üç yüz yirmi bin falan yapıyor. Hatta yirmiden saysak dört yüz bin lira para. E dört yüz bin lira para bir yirmi tane keçi artı teke sen bunlardan para kazanacaksın dese inanmam, ben de yapmam, başkası da yapmaz yani. Ama işte dediğim gibi alım gücümüz sıkıntı orada. Yani şey, şu an bizim paranın düşüklüğünden o pahalı bahsettiğim konu konuyu açtı. Yani ya, uzun lafın kısası <clears throat> yani ucuz bir şey kalmadı. Ee, her sene mesela e, Yağı kaça alıyorduk mesela her sene? Bu sene kaça alıyoruz? Onu hesaplamak lazım. Cumhuriyet altında kaça alıyorduk? Şu anda kaça alıyoruz? Ondan sonra işte ev kirası ne kadarsa bu sene ne kadar? İşte mazot tamam, onlar fahişe yükseldi. Orada da aynı sıkıntı keza. Ee, geçen sene mesela ben size şöyle söyleyeyim. Geçen sene dediğime bakmayın. Yani birkaç ay önce, yani yükselişler olmadan önce onu, onu anlatmaya çalışayım, onu söyleyeyim. Ee, ben Konya Canbeyli'ye nakliye tuttum, hayvan gönderdim. bin sekiz yüz lira. bin lira, bin sekiz yüz liraya adamı kiraladım. Dedim ki bu hayvanları Konya Canbeyli'ye götüreceksin. Tamam dedi abi. Biz e, bu sene Konya Canbeyli'ye dokuz ile on bir bin arası bir fiyat isteniyor. E biz de onu yapamaz, yapamaz olduk artık yani. Biz adama da on bin lira işte on tane hayvan, beş tane hayvan göndereceğim dediğim zaman adamın zoruna gidiyor arkadaşlar. Yani bir, bir buçuk iki hayvanın nakliyeci alıyor. Yani mesela adam beş tane keçi alıyor. İki tanesini de nakliyeci almış oluyor. Anlatabildim mi? E ama geçen sene öyle bir sıkıntımız yoktu. Hayvan başı yüz elli iki yüz lira yani bir yevmiye değil. Ama şu anda ciddi bir para. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ha bir de şeye de gelelim. E, gelir vergimiz de yükseldi. Mesela getirimiz de yükseldi. E, yevmiyede çalışan adam bin lirayı altı yüz liradan, yani altı yüz liradan bildiğim kadarıyla beş yüz altı yüz liradan yevmiye aşağısı kalmadı. Yevmiyeyle çalışmıyorum da. Çalışan arkadaşlar için söylüyorum. Yani uzun lafın kısası ucuz bir şey kalmadığı için keçiler de yükseldi. Ha, tam mı yükseldi, yerinde midir, eksi midir, daha mı yükselir, aşağı mı düşer onu şey demem, yani kestiremem. Ha, bildiğim tek bir şey var, ihtiyacım varsa alırım, ihtiyacım yoksa almam. Ha, hayvan benim hoşuma gitmişse bir sıkıntı yok. Yok, hoşuma gitmemişse de yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, hayırlı bereketli günler dileyelim. Bugün de böyle bir video olsun diye uğraştık. Bir de abone olsanız çok sevinirim. Çok az bir abonemiz kaldı. Onları bir gelsek, bir bin aboneye gelsek videolarım daha çok izleneceğini söylüyorlar. İnşallah bu hafta tamamlamaya çalışırız.